Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte saç örgülü bere başlayacağız. 18 ilmek ile beremize başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Beremize örnek olarak bir düz, bir ters olarak devam edeceğiz. Yani lastik olarak örgümüze devam edeceğiz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde yapacağız. Evet hanımlar, kolay bir bere olacak. Şık görünüyor. Yaptığımızda siz de göreceksiniz. Çok bir şık bere olacak. Arka yüzünü de aynı şekilde bir düz, bir ters devam edeceğiz. Böyle bu şekilde örgümüze devam edip parçamızı büyüteceğiz.
Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Hanımlar, parçamı bitirdim. Şöyle şu şekilde 60 santim yaptım. Bununla beraber iki tane yaptım. Şimdi üçü birlikte saç örgüsü yapacağım. Normal saç örgüsü örer gibi birlikte yapalım. Parçamızı 18 ilmekten başlamıştık. Boyu 60 santim oldu. Şimdi sabitleştirelim şuralarda iğne yardımı ile toplu iğne kaymasın. Evet, şimdi saç örgüsü yapacağız. Evet, saç örgümüzü yapmaya devam ediyoruz. Daha sonra şu ortalara da çatal iğne, toplu iğne takacağım. Kayma yapmasın ilmek alırken. Şöyle çeviriyorum hanımlar. Şuralardan da toplu iğne takacağım. Evet hanımlar, ilmek çıkartıyoruz. Saç örgümüzün başına kadar aynı şekilde ilmek çıkartıp öreceğiz. Çok güzel, şık bir bere olacak hanımlar. Şimdi şurası Bakın, şurası iki kat olduğu için hem buradan hem alttaki parçadan birleştiriyoruz. İkisinden ilmek çıkartıyoruz. Kayma yapmasın diye. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Başa kadar dediğim gibi ilmek çıkartıp sonra lastik olarak örgümüzü yapacağız. Hanımlar, saç örgümüzün bir baştan bir başa kadar ilmek aldık kenarından 74 ilmek yaptı. Şimdi bunu bir düz bir ters olarak devam edeceğim. Zaten örgümüz lastik olarak devam etmiştik. Bir düz bir ters yaptık hanımlar. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Bir düz bir ters. İlmekler de dönük ise onu çeviriyoruz. Hem örüp hem çeviriyoruz. Düzgün olsun. Burası baş kısmı olacak. Beremizin tepesi olmuş olacak. Sonra da öbür tarafın ilmeklerini alıp onu da aynı şekilde bir düz bir ters olarak devam edeceğiz. Şimdi baş kısmını örüyoruz. Yine dediğim gibi bir düz bir ters, bir düz bir ters örüp tekrar geleceğim. Hanımlar, saç örgümüzü ördük. Şuralardan şöyle bir de üst taraflarından ilmek çıkartıp öreceğiz. Hanımlar, beremizi şimdi 9 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tersindeyim. Şimdi Kesme işlemi yapıyorum. Kestim. İlmek duruyor. O ilmek. İki taneyi bir alıyorum. Kesme işlemi yaptım. İki taneyi bir alıyorum. Kesme işlemini yaptım. İlmeklerimi azaltacağım hanımlar. Beremi dikmesi, büzmesi tepe kısmından güzel olsun diye. Evet, ikisini bir alıyorum, kesiyorum. Burada ilmekler birikiyor. Şişimdeki ilmekler bitesiye kadar hep aynı bu işlemi yapıyorum. Kesiyorum. Hepten kesmiyorum hanımlar. Kestiğim ilmekler bu şişimde bak şurada birikiyor. Evet, iki tane birden alıyorum, kesiyorum. İki tane birden alıyorum, kesiyorum. İki tane alıyorum, kesiyorum. Bu ilmeğim buradaki şişte kalıyor. Evet, başa kadar aynı şekilde yapıyoruz. Bu şişimizdeki ilmekler bitene kadar burada da azalmış ilmeklerimiz var. Hanımlar, şimdi beremizin ilmeklerini aldık. Bu baş kısmını azalmaya çalıştık çünkü tepe kısmı olduğu için, ama bu tarafını gayet ilmeklerinizi bol almanız lazım. 120-130 ilmek falan olması lazım. Ben 134 ilmek çıkarttım. Şu şekilde. Şimdi bir düz bir ters öreceğim. Sonra da dikme işlemi yapacağım sizlerle birlikte. Şimdi örgümüze başlayalım. Bir düz, bir ters. İlmeklerimiz dönük olursa onu da çevirmeye bakın. Düzgün hani örün. Güzel gözüksün. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bunu şişimizdeki ilmekler bitesiye kadar aynı olacak ve de bu şekilde yapacağız. Sonra da dikme işlemini geçeceğiz beraber. Onu da yapıp bitireceğiz. Ters, düz, ters, düz. Lastiğini yapayım hanımlar. Yine birlikte olacağız.
Hanımlar, beremizin lastik kısmını yaptık. Şöyle 8 santim ördüm lastik kısmını. Kapatma işlemi yapıyorum. Bu kapatma işlemini tersinden yapıyorum. Düzünden şöyle güzel gözüksün diye, bir de dikme işleminde yardımcı olacak. Kapatma işlemini her zamanki gibi aynı yapıyoruz. İki ilmeği birden alıyoruz. Tek seferde çıkıyoruz. Bu ilmeği tekrar öteki şişimize takıyorum. Kapatma işlemini yaparken hanımlar gevşek yapın. Berenizi kullanırken çok daha rahat olacaktır. Sıkı kesmeyin yani. Gevşek kesin. Şişimizdeki ilmekler bitesiye kadar aynı şekilde kapatma işlemini devam edeceğiz. Güzel bere oldu. Örümü de kolay oldu. Yani kolay örüldü. Şık, güzel bir el işçiliği oldu. Güzel de kullanılacak. Şişimdeki ilmekleri bitirip tekrar geleceğim. Beremizi güzel dikebilmem için iğneledim, kaydırma olmasın diye. Şimdi başlıyorum dikmeye. Dikme işleminde yine aynı şekilde gevşek yapalım ki rahat kullanılabilsin, esnesin. Giyerken beremiz rahat kullanabilelim. Şimdi yandaki görüyorsunuz değil mi hanımlar? Yandaki ilmek gibi yere batıyorum. Şöyle şuradan çıkarıyorum.
Sıkmadan fazla gevşek dikiyorum. Yine yandaki ilmeğe battım. Yine aynı şekilde aynı ilmekten çıktım. Evet. Bu dikiş işlemi beremizin başına kadar aynı şekilde devam edecek. Sonra da arka kısmını dikeceğiz beraber. Aynı yere çıkıyorum bakın. İpimi şimdi yandaki zincir gibi başak tanesine diyeyim. Batıyorum. Tekrar gene aynı yere geliyorum. Şimdi yandaki başak tanesine çıkıyorum. Evet, şimdi aynı yere tekrar. Hanımlar, şuraya şu üçgen gibi bir yer var. Orayı dikkatli dikelim ki beremiz muntazam dursun. Evet hanımlar. Dikiş işlemini biraz itinalı diktiğimizde çok güzel olacak. Örgümüz güzel oldu. Kolay yaptım. Siz de aynı şekilde kolay şekilde yapacaksınız. Umarım zevkli örüldü. Kullanışı da çok şık olacak. Evet. Şurayı da aynı şekilde intizamlı güzelce diktik mi?
İğneleri de boşaldıkça çıkarıyorum. Hanımlar, başa kadar dikip geliyorum. Hanımlar, bakın dikiş diktiğim yer esnek. Görüyor musunuz? Evet. Böyle esnek dikersek beremizi kullanırken de çok rahat olacak. Hanımlar, beremizi şöyle birleştirelim. Baş kısmından da başlayalım dikmeye. Dikişimizi biraz sıkı yapalım, gevşek yapmayalım. Güzel gözükmez arka tarafı. Bir de bakın şuralarda parçalar aynı birbirine denk gelsin. Evet hanımlar, güzel bere oldu. Şimdi göstereceğim dikişini yaptıktan sonra. Şimdi buraları iki kat olarak dikiyorum. Öyle gerekiyor. Şimdi şurada parçalarımızı iki tane üst üste koymuştuk ya şurada. Buralarda 4 kat birden dikeceğiz. Evet hanımlar, bakın. 4 kat birden dikiş yapıyoruz. Örneğimiz öyle gerekti. Arka taraflarında başlangıç saç örgüsü yapmıştık ya, başlangıçtan bitiş yerleri ikişer kat oldu. Şimdi böyle dikince de 4 kat olmuş oluyor. Şöyle çıkarayım. Şimdi yine bakın şu arası gene iki kat oldu. İki kat dikiyoruz. Yine 4 kat yerine geldik. 4 kat olarak dikiyoruz yine aynı burayı. Katlarını diktiğinize emin olun. 4 katı çıkmasın arka tarafından. Güzel durmaz o zaman hanımlar. Biraz itinalı diktik mi olacak bu iş. Güzel duracak yani. Evet hanımlar. Dikmeye devam ediyoruz. Şimdi yine şurasındayız. 2 kat olarak devam ediyoruz. Şimdi beremizin ön tarafını şöyle dikmiştik ya hanımlar. Burası da 4 kat oluyor. 2 kat, 2 kat. Evet. Onu da dikeceğiz. Evet hanımlar, şöyle katları iğnemle tutturayım ki şurayı da sağlamlaştırayım hanımlar. Beremizin dikişi bitmiş olsun.
Beremizin arka dikişi böyle oldu. Evet hanımlar, güzel duruyor. Hanımlar, saç örgülü beremi inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız yaptığım örneklerden hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.